Merhabalar, ben Sümeyye BAKTEMUR, LGS Türkiye birincisiyim. Bu başarımda öncelikle benden desteklerini esirgemeyen aileme çok teşekkür ederim. Sınava hazırlık sürecinde Maltepe Sınav İleri Kurs'taydım. Öğretmenlerimin her konuda bana sunmuş olduğu destek sınava hazırlık sürecimi daha kolay geçirmemi sağladı. Sınav yayınları ve sınavın denemelerindeki soruların benzerleriyle gerçek sınavda karşılaşmam bana sınavımı çok iyi geçireceğimi hissettirdi. Kursumdaki öğretmenlerimin tecrübesi ve ders anlatımı sayesinde konularımı zamanında tamamladım. Kursumdaki öğretmenlerime ne zaman soru götürsem her zaman cevapladılar, çok güzel bir şekilde anlattılar. Ne zaman istersem ona göre etüt ayarladılar. Son haftalarda kursumuzun uyguladığı Sınava Doğru programıyla her gün deneme sınavlarına girdim. Her gün deneme sınavına girmemin hem örneğin matematik gibi biraz daha pratik gerektiren derslerde daha hızlı bir şekilde soruları çözebiliyordum. Birden çok farklı soru çeşitleriyle karşılaştım. Bunların bana sınavda çok faydası oldu. Rehber öğretmenim deneme sınavlarımı sürekli olarak analiz etti ve buna yönelik olarak bana her haftalık programlar hazırladı. Bu sayede gerçek sınava çok daha iyi bir şekilde hazırlanmış oldum. Öğretmenlerim sayesinde kendimi güvende hissederek sürecimi başarıyla tamamladım. Ben aynı zamanda Solve Exami'ye istediğim zaman, istediğim saatte her farklı derslerden sorularımı gönderebiliyordum. Bu sayede bana anında da dönüş sağlıyorlardı sorularımı çözdüğümde ve bu şekilde kurumda olmasam bile evden de soru çözerken bana sorularımda destek oldular. Yapamadığım soruları anlattılar. Bu şekilde sınava çok daha iyi bir şekilde hazırlandım. LGS sürecine hazırlanırken benim için en önemli olan şey motivasyondu. Çünkü kurum aile ortamı gibiydi. Arkadaşlarımla sürekli birbirimizin başarısını teşvik ettik. Bu sayede sınava çok daha iyi bir şekilde hazırlandım. Sadece çok çalışmak yetmiyordu. Aynı zamanda sınava yakında motivasyonumu sürekli dinç tutmam gerekiyordu. Sınav kursu da bunu en iyi şekilde sağladı. Bu sene LGS sınavına girecek olan arkadaşlarıma bazı tavsiyelerim var. Öncelikle yaz tatilinde bol bol kitap okumalarını tavsiye ederim. Çünkü bunun faydasını ben paragraf soruları çözerken de çok fazla gördüm. Hayallerinden asla vazgeçmesinler. Herkes yapabilir. Yeter ki istesin ve çalışsın. Herkese başarılar diliyorum.